First day mania. Baby care crazy time. Let's start.
Oo arkadaşlar, dadımız var bir tane.
Oh, these sweet rascals will keep me busy all day.
Of, bugün çok yorulacak bu bakıcı, biliyor musunuz? Önce ne yapalım?
Help clean up this mess.
Önce odamıza gidelim bir bakalım ne varmış odamızda.
Look at all this mess.
Of, darmadağın her yer. Oyuncakları oyuncak kutusuna, pislikleri çöpe.
Cute.
Bebekler bu dadıyı çok yoracak anladığım kadarıyla.
Well done.
Yemiş yemiş atmışlar yaramaz minnoşlar.
Very cute.
Etrafı da temizlemeyip süpürmemiz lazım ayrıca.
Cool.
Emziğine bakın, yere atmış emziğini.
Amazing.
Kitapları üst üste koysak mı?
Good choice.
Onlar da mı oyuncak kutusuna? Pizzayı almış, ısırmış, geri kalanı oraya atmış ya.
Cute.
Etrafı şöyle bir süpürelim.
Let's open the box and build the crib.
Heh, tertemiz oldu. Aa, bebek yatağı kuracağız buraya. İşte böyle.
Looks great. Make it colorful.
Harika oldu. Mavi yapalım bunu o zaman. Ne kadar çirkin boyuyor. Arkadaşlar çok kötü boyuyor ama. Tamam. Çoğunu boyadık. Bence gayet güzel oldu bebeğimizin yatağı.
Let's build the second crib.
Şimdi bizim iki tane bebeğimiz var arkadaşlar. Biri kız, biri erkek. Bu erkek bebek içinde.
Amazing.
Hop. Bunu da pembeye boyayacağız.
Get creative.
Varsa pembemiz varmış. Dur. Heh, böyle daha iyi ya. Bir saat boyamakla uğraşmayacağım. Bir de şey, şuna ne yapalım? I love you yazalım. Tamam, güzel oldu bence. Ağlamayın ya.
Let's make this room look great.
Hemen gelip ağlamaya başladılar ya.
Cute.
Bence böyle güzel.
Amazing. Thank you. <laughs>
Yardım ettiğim için çok mutlu oldu bakıcısı arkadaşlar. Çok zor iki tane bebeğe bakmak.
They're cute, but they're really kitchen fun.
Hadi mutfağa gidelim.
Let's make some delicious cookies.
Yemek yedirelim onlara. Ay, yer yer pis.
Some flour.
Biraz un.
And an egg.
Biraz yumurta. Bebeklere mama yapıyoruz. Biraz da su koyup karıştıralım hadi.
Some water. And let's add these too.
Tamam mı? Biraz da kakao koyalım.
Some cocoa.
Evet. Biraz şeker koyalım.
Some sugar.
Hop. Evet.
And chocolate chips.
Biraz da çikolata cipsi koyacağız. Evet. Şimdi bunları bir güzel karıştırmamız lazım. Sonra da fırına vereceğiz.
And now let's mix it up.
Evet, hemen karıştırıyoruz.
Now select a shape.
Tamamdır. Ne olsun? Şu kalıbı olsun.
Good choice.
Bu ne kalıbı bilmiyorum. Bakalım şimdi göreceğiz. Buna da diğerine de 3 tane oldu.
Now let's bake this.
Hadi fırına. Ama bu şeyi temizlemeyeceğiz mi? Mutfak çok kirli ya.
Let's open it. And now let's decorate the cookies.
Ay çok güzel oldu. Dinozorluymuş. <laughs> Tamam böyle olsun. Bir dakika dur, altını şey yapalım, rengini değişelim. Ha, böyle çok çirkin oldu. Bir dakika, her yerini yeşil yapacağım. Üstüne bonibon koyacağım. Dinozor yeşil renk olur ya birazcık. Tamam. Aa, görünmüyor. Tamam böyle olsun, daha güzel oldu. Tamam böyle olsun.
Let the fun begin. Let's clean this up.
Çok güzel oldu bence. Şuraları temizleyeceğiz. Evet bence de temizleyelim. Burayı temizleyelim. Arkadaşlar bu bebekler biraz fazla yaramaz, gördünüz mü?
Oopsie.
<gasps> Tekrar dağıttı etrafı.
That's not nice. Yummy time.
Ay. Bundan mı istiyorsun? Al.
Want some more?
Al. Afiyet olsun.
Wow, that's neat.
Ay, pırt yaparak portakalları nasıl düşürebildin?
Are you thirsty, little baby?
Al. Afiyet olsun.
Mmm, delicious. Want some more?
Oo, pırt yaptı ve kocaman şeyi düşürdü. Kocaman pırtlar yapıyor arkadaşlar.
Let's clean this up.
<gasps> Mutfağın haline bakın.
That was fun.
Yeter senin bu kadar kirlettiğin etrafı.
This will be a baby bath.
Yürüyün, banyo zamanı.
Let's give the babies a warm, bubbly. Unwrap this cute little bugger.
<laughs> Açalım kundaklarını.
Let's make some bubbles.
He. Birazcık köpük ekleyelim.
Put the baby in the tub.
Bebeği içine koyalım. Girsene. Heh. Su fırlattı girer girmez.
Now use the sponge.
Ay çok yaramaz. Köpüklerin güzelliğine bakın.
Wash out the soap.
Hadi yıkayalım.
Done. Let's get the baby out.
Tekrar çıkartalım ve havluyla kurulamamız gerekiyor. Bak geri girdi içine bak.
Now dry it out. The powder is ready.
Oh, mis gibi oldun. Pudra dökelim üstüne başına bir güzel.
Let's design some funny diapers.
Hop. Hadi güzel bir bez yapalım ona. Dur. Bu renk olsun mu? Üzerine de bir tane kalp çizeceğim. <laughs> Bence çok minnoş oldu bakayım.
Well done.
Gerçekten çok yakıştı.
Unwrap this cute little bugger.
Şimdi sıra diğer kızımızda. İkiz bebek ya arkadaşlar, bunlar iki tane bebek var.
Let's make some bubbles. Put the baby in the tub.
Hop. Az önce mutfaktaki pırt ne biçim pırttı öyle ya.
Now use the sponge.
He? Her yerini köpük yaptık.
Wash out the soap.
Hadi yıkayalım şimdi de.
Done. Let's get the baby out.
Hadi çık bak, kız bebek daha akıllı sanki. Kız çıksana, akıllı dedim diye yaramazlık yapıyor bak. Köpüklerle oynamak istiyor herhalde arkadaşlar. Aa.
Now dry it out.
Çıkmıyor, hiç de akıllı değil misin? Kusura bakma.
The powder is ready.
<laughs> Çok şirin ama. Pudrayı dökelim.
Let's design some funny diapers.
Heh, temiz bir bebek bezi taktık. Şimdi pembiş yapacağım onun bebek bezini. Kız olduğu için. Üzerine de bir tane çiçek çizeceğim. Bu olmaz, şu olsun.
Tamam.
Good job.
<laughs> Çok minnoş oldu.
Unwrap this cute little bugger.
Bir tane daha bebek mi var?
Let's make some bubbles.
Şu an ben şok oldum arkadaşlar. Meğerse bunlar üçüzmüş.
Put the baby in the tub.
Olamaz. Üçüz bebek bakımı ne kadar zordur ya. Zavallı bakıcısı.
Now use the sponge.
Kimin böyle bebek kardeşi var?
Wash out the soap.
Bakımının ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Done. Let's get the baby out.
Heh, sen daha akıllı mısın? Bakalım. Yok arkadaşlar, bebeklerin hepsi yaramaz.
Now dry it out.
Gerçekten. <laughs>
The powder is ready.
Tamam. Pudralamak hazır. Hadi.
Let's design some funny diapers.
Senin ne renk yapalım? Dur şöyle yapacağım bunu da. O bu pembe olsun hadi.
Well done.
Çok güzel oldu bence. Tamam, bebeklerin hepsi tertemiz artık çok şükür.
What do the babies need today?
Zavallı bakıcısı.
Let's play.
Hadi bir tane de oyun oynayalım bebeklerle.
Play nice. <laughs> Let's design a doll.
Aa, bir tane oyuncak bebek yapalım mı? <gasps> Bu çok güzel olacak. Gözlerine renk olsun, yeşil olsun.
Good choice.
Var mı yeşil? Oo, çok güzel.
Thank you.
Burnu. Böyle minnak bir burnu olsun. Ağzı.
I like that.
Aa, böyle parıltılı olsun. Ben bunu bayıldım. Saçı pembiş olsun. Ay ne tatlı saçlar var.
Thank you. Perfect.
Ay bu çok güzelmiş. Bu da öyle.
Amazing.
Kulaklı. Hadi saçları böyle olsun bebişin.
Very cute. Thanks. Cool.
Ay bu çok güzel. Yusufçuk tokası da var.
Well done.
Kelebek var. Bu çok güzelmiş.
Cool.
Kıyafetlere bakın.
Cute. Good choice.
Ben bunu çok beğendim arkadaşlar.
Let's fill our toy's heart with amazing attributes.
Ayağına da bu.
Stylish. Adventurous. Fun. Sporty.
Sportif.
Happy.
Bu ne mutlu.
Strong. Brave.
Güçlü. Cesur. Oyun seven.
Playful.
Niye bu gitmiyor? Bu da taşıyan yıldız. Bebeğini taşıyor ya.
Caring.
Koruyan.
Nice one.
Ne güzel oldu. Ay arkadaşlar, ben bu oyunu çok beğendim.
Let's put some puzzles together.
Bir tane de yapboz mu oynasak son? Hadi bir tane de yapboz oynayalım.
Well done. Nice.
Yağmur nasıl yağıyor?
Amazing. Good choice. <laughs> Let's put it on the wall.
Tavşan yağmur suyunu topluyordu. Arkadaşlar, ben çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın.
They're cute, but they're really a handful.
Bu annemize, bebek bakıcımıza daha sonra tekrar yardım edelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.